Merhaba sevgili H H B T V izleyicileri, ben Halkın Avukatı Günay Dağ. Adalet İstiyoruz programımızla karşınızdayız. Ülkemizde ve dünyada yaşanan hukuksuzlukları, adaletsizlikleri, halkların hak ve özgürlük mücadelelerinden örnekleri ele alacağımız programımızın ilkiyle karşınızdayız. İlk programımızın konusu Türkiye hapishanelerindeki hasta tutsaklar meselesi ve bugün kanser hastalığıyla mücadele eden devrimci tutsak Ali Osman Köse'nin durumu. Konuklarımızla hem Ali Osman Köse'nin durumunu hem de genel olarak faşizmin hasta tutsaklara yönelik sessiz imha politikasını konuşacağız. Ali Osman Köse otuz yedi yıldır hapishanelerde tutsak olan ve bunun son yirmi yedi yılını kesintisiz bir şekilde hapishanede geçiren, son yirmi yıl ise F tipi hapishanelerde ağır tecrit koşullarında tutulan bir devrimci tutsak. Uzun tutsaklık koşulları ve tecrit nedeniyle sağlığı gün geçtikçe bozulan Ali Osman Köse bugün de kanser hastalığıyla mücadele ediyor. Hayatı tehlike altında, yaşamı risk altında. Bugün onun durumunu konuşacağız. Konuklarımız Halkın Hukuk Bürosu'ndan, halkın avukatlarından meslektaşımız Seda Şaraldı ve TAYAD'dan, TAYAD ailelerden Mehmet Güvel ve Hasan Basri Yıldız. Ben sözü ilk olarak meslektaşımız Seda Şaraldı'ya vermek istiyorum. Seda, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Seda, senden öncelikle Ali Osman Köse'nin güncel sağlık durumunu ve hukuki durumunu öğrenmek istiyoruz. Ali Osman Köse'nin durumu nedir şu anda?
Tabii, yani şu an e, güncel olan ve en acil olan sorun aslında ameliyat tarihinin verilmemesi kendisine. Hani biliyorsunuz dokuz santimlik bir kitle var böbreğinde, kanserli bir kitle, bir tümör. E, bu kitle nedeniyle sol böbreğin tamamının alınması gerekiyor. Acil bir ameliyat, önemli bir ameliyat, kanserin e, vücuda yayılmaması için ne kadar erken yapılırsa o kadar iyi olan bir ameliyat. Ancak e, Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi hekimleri birebir olarak Ali Osman Köse'ye çok e, acilen, erkenden ameliyat olması gerektiğini anlatmış olmalarına rağmen pandemi nedeniyle doluluk, yoğunluk gibi gerekçeler ileri sürülerek bu hastanede ameliyat tarihi verilmedi kendisine. Mayıs ayı içinde, Mayıs ortasında gibi tahmini yuvarlak zamanlar söylenmişti. Ancak Mayıs ayını bitirmek üzereyiz ve hala bir ameliyat tarihi verilmedi Ali Osman Köse için. Ee, en önemli ve yakıcı olan sorun şu an bu. Bir an önce ameliyat olması gerekiyor ki o tümörden kurtulabilsin, vücuduna daha fazla kanser hastalığı yayılmasın.
Peki şu anki hukuki durumu ne Ali Osman Köse'nin? E, Siz bir takım başvurularda bulundunuz, tahliyesi konusunda, infazın ertelenmesi konusunda bu konudaki son durum nedir acaba?
Biz Temmuz iki bin yirmiden beri aslında ilk önce bağımsız hekimler tarafından muayene edilmesi için başvuruda bulunduk. Bu başvurumuz reddedildi. Onun ardından e, Tekirdağ'da şehir hastanesine ve devlet hastanesine götürülmüştü. Burada yapılan muayeneler sonuçsuz kaldığı için, yani bir neden, bir sorun tespit edemedikleri için sadece kan tahlili yapıyorlardı ve kan değerleri normal çıkıyordu. Kan değerleri normal çıktığı için de hapishaneye geri gönderiyorlardı Ali Osman Köse'yi. Biz bu yüzden üst üste bir uzman tarafından, nörolog tarafından muayene edilmesi gerektiğini anlatmaya çalıştık hapishane savcılığının, hapishane idaresine. Çünkü kan değerleri normal, ancak yürümekte zorluk çekiyor, konuşmakta zorluk çekiyor, hatırlamakta zorluk çekiyor, sağlıklı değil. Bu hastanelerde uzman nörologlar bulunmadığı için muayene edilemedi. Bunun ardından Tekirdağ'daki Namık Kemal Üniversitesi'nin Sağlık Kurulu'nda ilk defa bir nörolog görmüş oldu Ali Osman Köse'yi. Ancak bu nörolog da hem sorunu tespit edemedi hem de bu sağlık heyeti, sağlık kurulu heyeti Ali Osman Köse'nin desteksiz yürüyemediğini gözlemlemelerine, bunu raporlamalarına, raporlarına yazmalarına rağmen aynı raporun altını e, hapishanede tek başına kalabilir diyerek bitirdiler ve bunu imzaladılar. E, bu raporu kabul etmedik. Adli Tıp Kurumu'nda muayene olması için başvuruda bulunduk. Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi Ali Osman Köse. Ancak yine kendi anlatımına göre burada çok göstermelik bir muayene yapılmış. E, birkaç hekimle görüşmüş ancak raporu on farklı hekim, on farklı uzman hekim imzalamışlar. Kendisi yalnızca psikiyatrla, psikologla görüştüğünü, kendisine basit günlük sorular sorduğunu e, ve bir kadın hekimin odasına alındığını, bu kadın hekimin de muayene esnasında ilgisiz davrandığını, telefonda konuştuğunu, kendisine böbreklerinin ağrıdığını e, söylemesine rağmen eğer böbrek hastalığı olsaydı cilt renginin daha sarı olacağını, dolayısıyla kendisine bir böbrek sorunu olmadığını düşündüğünü söyleyerek geçiştirdiğini anlatmıştı bize. Bu e, Adli Tıp Kurumu raporu aslında tam bir garabet yani. A T K'nın herhangi bir bilimselliğinin kalmamış olduğunu, herhangi bir güvenilirliğinin kalmamış olduğunun ispatı. O on uzman hekimin arasında bir onkolog var örneğin. Kanser hastalıklarını teşhis etmekte uzman bir doktor var, bir ürolog var, böbrek hastalıkları uzmanı var. Ancak e, on iki santimlik böbrekteki dokuz santimlik tümörü görmüyorlar çünkü e, muayene etmediler Ali Osman Köse'yi. Gereği gibi hekimlik yapmadılar, görevlerini yerine getirmediler. E, bu nedenle e, tekrar bir rapor düzenlendi ve hapishanede kalması bir sakınca yoktur, İnfazını tamamlayabilir hapishanede dediler. E, ancak bunun ardından e, şunu bulduk biz aslında Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmeden önce Tekirdağ Şehir Hastanesi'nde böbrekleri için e, çekilmiş bir tetkik var böbreklerinde, radyoloji sonucu var. E, ve bu radyoloji sonuçlarında e, kist olduğu, böbrekte bir kitle olduğu görünüyor. Bu e, çekim henüz A T K sevki gerçekleşmeden yapılmış bir çekim.
Bu çekimden sonra e, tekrar Tekirdağ Şehir Hastanesi'ne götürüldü ve burada bu e, kistin, kitlenin alınması gerektiği söylendi. Ancak e, tam gün sürecek e, ve uzman gerek, uzmanlık gerektiren bir ameliyat olduğu için Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne gönderdiler Ali Osman Köse'yi. Orada ameliyat olması için. Bu hastanede de bazı muayeneler, testler yapıldı ve denildi ki evet bir an önce e, bu kitlenin alınması lazım, yayılmaması için kötü huylu bir kitle, bir kanser hastalığı kitlesi. Ancak e, biz sizi ameliyat edemeyiz çünkü e, Covid var, Covid nedeniyle hastanemiz çok dolu, yoğunluk yaşıyoruz, yoğun bakım yataklarımızda doluluk var. Belki Mayıs ayının içerisinde sizi ameliyat edebiliriz dediler. E, Mayıs ayının neredeyse bitiriyoruz. Hala Ali Osman Köse ameliyat olmadı, bir ameliyat tarihi verilmedi. Yani e, Trakya Üniversitesi Hastanesi'nin başhekimi, onu muayene eden doktorlar şunu biliyorlar. Ali Osman Köse bir hükümlü, orası, o hastanede doluluk var, o hastanede yoğunluk var diye e, gidip başka hekimlere muayene olamaz. Kendi seçeceği hekimlerle kendi e, belirlediği hastanede ameliyat olamaz, tedavi olamaz. Aslında e, hasta tutsaklara dayatılan tek tedavi yöntemi, tek hastane, e, bağımsız hekimlerce muayene edilmelerinin engellenmesi, fiili olarak engellenmesi hali. Yani aslında böyle bir hak var. E, ancak son yirmi yıldır neredeyse kullandırılmamış bir hak bu hak. E, Ali Osman Köse bütün bu e, hak ihlallerinin sonucunda aslında her geçen gün e, ölüm riskiyle burun buruna, her geçen gün hayatı e, daha çok risk altına e, alınıyor. Ve aslında şunu görmüş oluyoruz biz Ali Osman Köse üzerinde. Hasta tutsaklar için e, bir yaşatma, yaşam, tedavi etme politikası yok hapishanelerin. Yani e, ölürse ölür diye yaklaşıyorlar ve bu aslında e, insan sağlığını önemsememenin, insan yaşamını önemsememenin gelebileceği son nokta. Yani olası kastla öldürmek aslında Ali Osman Köse'ye yapılan şu an. Yani Mayıs ayı içerisinde olur da ölmezse belki Haziran'da ameliyat ederiz diyor şu an Trakya Üniversitesi Fakültesi. O yüzden hem bir an önce ameliyat edilmesi gerekiyor hem de e, bu hastalıkların hapishanede tedavisi, örneğin çok, çok büyük bir ameliyat, bir organını, bir böbreğini çıkaracaklar vücudundan. Bu ameliyattan sonra hastanede, hapishanede bakımı çok zor. Bu yüzden, sırf bu yüzden bile tahliye edilmesi gerekirken Ali Osman Köse'nin hala tahliye edilmiş değil. Ee, çok yoğun hastane sevki yapıldı ve bu hastane sevklerinden birinde koronaya yakalandı Ali Osman Köse. altmış dört yaşındayken koronaya yakalandı. Yani biliyorsunuz bir sene önce e, korona nedeniyle açık cezaevlerindeki, açık hapishanelerdeki tutuklu ve hükümler tahliye edildiler.
E, hapishanede kalmanın insan sağlığı bakımından salgın hastalık döneminde çok riskli olduğu söylenerek. Ali Osman Köse altmış dört yaşındayken bu hastalığa yakalandı. Biz tekrar e, korona nedeniyle infaz ertelemesi talep ettik Tekirdağ İnfaz Hakimliği'nden. Tekirdağ İnfaz Hakimliği bize sadece Adli Tıp Kurumu raporunun, hapishanede kalabilir raporunu gerekçe göstererek infaz erteleme talebimizi reddetti. Biz bunun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne e, yaşam hakkı tehlikede olduğu için tedbiren tahliye edilmesine yönelik tedbir talepli bir başvuruda bulunduk. Ancak Anayasa Mahkemesi de hala bir cevap vermedi, bir yanıt vermedi bu konuda. Yani yargının, e, hastanelerin, sağlık kurumlarının, hapishane idarelerinin e, sürüncemede bırakmaları, ilgilenmemeleri, e, yetersiz tedaviler nedeniyle Ali Osman Köse aslında ölüme götürülüyor diyebiliriz. Yani bugün e, Ali Osman Köse'nin tahliyesinin sağlanması aslında bütün hasta tutsaklar bakımından e, çok önemli, e, anlam ifade edecek bir tahliye olacak. Çünkü e, hapishanelerde ölüme mahkum edilen onlarca hasta tutsak var şu an. E, tedavi edilmeyerek hastalıkları ağırlaştırılan, e, çift kelepçe dayatmasıyla hastaneye gidemeyen, tekli ring dayatmasıyla hastaneye gidemeyen, işte diş ağrısı yaşıyorsanız isterseniz çekelim yoksa diş ağrısı yaşamaya devam edin denilen, irili ufaklı bütün hastalıklarda aslında e, önemsenmeyen ve o hastalıkların, sağlık sorunlarının büyütüldüğü, derinleştirildiği bir politika izleniyor hasta tutsaklar bakımından. Yani e, sağlam birinin hasta çıktığı yerler oldu hapishaneler. Bu yüzden e, Ali Osman Köse'nin tahliye edilmesi bütün bu e, hasta etme, e, öldürme politikaları karşısında e, çok kıymetli olacak hepimiz için. Güler Zere bana dışarıda ölüm hakkı tanındı denmişti. Ancak biz Ali Osman Köse'yi e, en azından zamanında tahliye e, ettirebilirsek eğer onun e, dışarıda yaşamasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Seda. Çok önemli noktalara, çok önemli noktalara değindin.
Ederim.
Hasta tutsaklara yönelik sessiz imha politikasını Ali Osman Köse somutunda çok net bir şekilde ortaya koymuş oldun. Şunu bir kez daha görmüş olduk. Hapishaneler, tutsaklık koşulları, uzun tutsaklık ve tecrit koşulları hasta ediyor. Tutsaklık koşulları nedeniyle hasta tutsaklar sağlık hakkından mahrum bırakılıyor. Bu şekilde e, bilinçli bir politikayla ve birçok kurumun, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve ona bağlı kurumların, hapishane idarelerinin, Adli Tıp Kurumu'nun ve hastanelerin el birliğiyle hasta tutsaklara yönelik bir katletme e, politikası yürüttüklerini görmüş olduk bir kez daha. Çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi sözü TAYAD'dan konuklarımıza bırakmak istiyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet amca, e, Hasan Basri, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Evet, e, Mehmet amca, Hasan Basri, Ali Osman Köse'nin durumunu bir de sizden dinlemek istiyoruz. Şu anda Ali Osman Köse'nin durumu ne? Kısaca bu konuda e, bilgilendirme yapar mısınız?
Ali Osman Köse'nin durumunu e, Hasan Basri arkadaşım daha iyi biliyor. Çünkü kısa bir sürede olsa onunla aynı hapishanede yattı ve daha e, hem hapishanedeki bilgileri hem dışarıdaki bilgilere daha vakıf. Onun için e, sözü Hasan Basri arkadaşımıza veriyorum.
Evet, tekrar merhaba. Ee, Ali Osman Köse
Merhaba.
altmış dört yaşında bir devrimci tutsak. Ali Osman Köse altmış dört yılının kırk yılından fazlasını devrimcilikle geçirmiş. Bunun otuz yedi yılı sadece hapishanede geçmiş. bin dokuz yüz seksenli yıllardan bugüne Ali Osman Köse neredeyse çok kısa bir aralık, yani boşluk olması yanında otuz yedi yılı hapiste geçmiş bir tutsak. Ali Osman Köse ömrünü, hayatını halkına adamış, sosyalizme inanmış ve bu inancını bir ömür boyu bütün e, e, ömrü boyunca taşımış birisi. E, siz girişte bahsettiniz. otuz yedi yılının yirmi yedisini, yirmi yedi yılını ağır tecrit koşullarında geçirmiş ve bu nedenle de zaten bu F tipi politikalarıyla da e, gittikçe artan e, hastalıkları var. Hastalıklarından kısaca bahsedersek, e, kendisiyle e, kısa bir sürede olsa Mehmet amcanın anlattığı gibi e, Tekirdağ F, bir nolu F tipinde kalmıştım. O süre içinde <clears throat> onunla havalandırmadan havalandırmaya da olsa bir takım sohbetlerimiz olmuştu. E, Ali Osman abinin bir sefer e, beyin damarlarında genişleme, yani bu şu demek, e, beyin damarlarının damarlarının iç kısmındaki zayıflama nedeniyle e, beyin kanaması riskini artıran bir hastalığı var. Beyin damarlarında genişleme denilen şey, e, hastalığı böyle. E, yüksek tansiyonu var. E, hem, kanamalı hemoroidi var. Hemoroidi çok e, e, artmış, yani ilerlemiş durumda. Onun da ameliyat edilmesi, tedavi edilmesi gerekiyor. E, bu, buna eklenen bir de yüksek tansiyon var. Yani Ali Osman abinin, Ali Osman Köse'nin e, uzun zamandır yüksek tansiyon e, tedavisi gördüğü, ilaçları kullandığı bilinen bir şey. E, zaten bunlar <clears throat> daha önceki e, hastane süreçlerinde ortaya çıkmış şeyler. E, bir de buna son zamanlarda e, işte on iki santimlik böbreğinde dokuz santimlik bir kistin, e, kanserli bir kistin ortaya çıktığı e, gerçeği de eklenince e, Ali Osman Köse'nin durumu riskli duruma geldi. Her an e, hayatını kaybetmeyle burun buruna. Bu hastalıkların her biri ayrı ayrı e, Tekirdağ'daki gittiği doktorlar tarafından e, raporlanmışken aynı zamanda aynı doktorlar ona e, hastanede tek başına kalabilir, kendine bakabilir. E, hatta işte e, hasta görünüyor numarası yapıyor denilen bir e, e, ahlak dışı, doktorluk etiğine aykırı, ahlakına aykırı bir takım raporlar düzenleyip Ali Osman Köse'nin doğrudan e, katliamına neden olacak bir takım e, bilim dışı raporlar e, düzenleyebilen doktorlar da var maalesef. Bu nedenle e, e, bu açıdan, yani e, doktorluk etiği açısından da bugün e, Türkiye'de e, e, meslek ahlakının bu kadar e, yozlaştığı bir e, şeyi de yaşıyoruz. Elbette çok e, değerli, çok onurlu ve meslek ahlakına, meslek etiğine sahip doktorlarımız da var. Onların yaptığı açıklamalar bugünkü A K P faşizmi tarafından asla dinlenmiyor. İşlerine e, nasıl geliyorsa keyfilikleri o boyutta artıyor ve keyfiliklerini hapishaneler üzerinde de sürdürüyorlar. A K P e, süresi, iktidarı süresi boyunca e, üç bin beş yüzün üzerinde e, tutsak hapishanelerde katledilmiş durumda. Buna Ali Osman Köse'nin e, eklenmesini istemiyoruz. O nedenle Ali Osman Köse için elimizden geleni e, yapmak istiyoruz.
Evet, ben
E, bunun yanında Ali Osman Köse aynı zamanda bir e, öğretmen, matematik öğretmeni. E, Bursa doğumlu ve e, sanırım e, mesleğinin ilk yıllarını da e, öğrencilerin ders vermekle geçirmiş. Sonra e, devrimcilik hayatı e, işte bahsettiğimiz gibi yaklaşık kırk yılın üzerinde sürmüş gelmiş. Ve böyle bir insanı e, A K P bugün katletmek istiyor çünkü e, e, ülkemiz tarihi faşizmin e, ve hapishaneler katliamının tarihi de aynı zamanda seksen ölüm oruçlarını, e, doksan altı ölüm oruçlarını, iki bin iki bin yirmi ölüm oruçlarına şahit olmuş birisidir Ali Osman Köse ve bu süre içinde de hapishanede yüzlerce kez e, saldırıya uğramış, yaralanmış, e, açlık grevlerine, açlık grevleri yapmış, e, ölüm oruçları sürecinde süresince destek açlık grevleri yapmış. Ben e, iki bin yirminin e, Haziran ayının sonunda, Temmuz ayının başında has, hapishaneye, Tekirdağ hapishanesine götürüldüğümde e, e, grup yorum üyeleri Helin Bölek ve İbrahim Kökçek, e, Mustafa Koçak, Ebru Timdik e, ölüm oruçlarını sürdürüyorlardı. Onlar için bir aylık açlık grevi yapmıştı ve açlık grevi e, Ben gittiğimde yeni bitmişti. Ali Osman Köse'nin durumu çok kötüydü. Arkadaşlar ona abi açlık grevinde şehit düşeceksin, bırak istersen dediklerinde e, ben bir devrimciyim, ben bir e, sosyalistim. E, açlık grevi yaparken de şehit düşülebilir. Ben halkımı canımdan çok seviyorum. Bana hasta muamelesi yapmayın diyecek kadar da e, onurlu bir adamdır Ali Osman Köse. A K P faşizmi Ali Osman Köse'yi gördükçe kendi e, pisliğinin karşısına dikilen dirençli insanları da, umudu da, halktaki umudu da görüyor. Bu nedenle Ali Osman Köse'yi e, Ali Osman Köse karşısında direnç gösteriyor. E, zayıfladığı, halkın her geçen gün desteğini kaybettiği, her geçen gün ülkemizde açlıktan, yoksulluktan, e, intiharların e, gerçekleştiği bir dönemde Ali Osman Köse onlara e, kendi günahlarını hatırlattığı için e, kinleniyorlar. E, bizleri de bu nedenle e, yaptığımız her açıklamada, her e, adli tıp oturma eylemlerinde işkenceyle gözaltına alıp birkaç saat tutup e, bırakmak zorunda kalıyorlar. Çünkü e, biz yasal hakkımızı kullanıyoruz. Bir devrimci insanın ölmemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Ayrıca Ali Osman Köse'nin de bir yasal hakkı e, tahliyesinin gerçekleşmesi. Fakat e, A K P faşizmi o kadar e, güçsüz ve zayıf ki devrimci demokrat kendisinin karşısında doğruyu hatırlatan, söyleyen, ifade eden herkesi katletmek istiyor. Bu hapishanelerde e, yaklaşık e, altı yüz ağır hasta var. Binlerce hasta var ama altı yüzü ağır sayılıyor. E, bu nedenle de e, Ali Osman Köse'nin şu anda tahliyesi onların işini zorlaştıracağı için e, e, buna bun, buna sağır, kulakları sağır, gözleri görmemezlikten geliyorlar. Fakat bizler TAYAD'lılar olarak ve e, Türkiye'deki duyarlı insanlar olarak onların gözüne sokacak ve Ali Osman Köse'yi almak için elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederim. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, şunu eklemek istiyorum.
Evet. E,
Ali Osman Köse ile ilgili zaten Hasan Basri arkadaşımız tam e, teferruatıyla anlattı. Biz bundan önce de hasta tutsaklar için e, çok e, şekilde mücadeleler, örgütlenmeler yapmaya çalıştık ve e, bu konuda çeşitli kurumlara, odalara, sendikalara, e, Tabipler Birliği'ne, mühendisler odalarına gittiğimizde e, biraz çekiniyorlardı. Şundan dolayı biz ölüm orucu gibi bir eyleme e, karşıyız. Onun için de katılmayız. Evet, haklı buluyoruz siz ama katılmayız diyorlardı. Fakat e, bizim e, mücadelemiz büyüyünce, insanlar bunlara eklenince Gülerzere'de olduğu gibi e, binler, on binler bütün Türkiye'de her tarafta eylemler olmaya başlayınca e, İnsanlar örgütlenmeye ve e, katılmaya başladılar. Yani şunu anlıyorum ki e, direniş örgütlüyor. Yani biz değil, bizim konuşmalarımız değil, aslında direniş örgütlüyor. Ali Osman'ın direnişi, Güler Zeren'in direnişi, e, diğer e, hasta tutsaklarla ilgili yapılan e, olaylarda aslında direniş örgütlüyor ve biz onlardan güç alıyoruz ve onların e, güçlülüğü, onların ayakta duruşu, bütün tutsakların, hasta tutsaklar ve diğer tutsakların oradaki direnişleri, oradaki güçleri bize güç veriyor ve ondan dolayı e, bu hakları kazanıyoruz. iki bin ölüm orucunda o kadar e, insanımız ölümsüzleşti ama yine de e, güç verdi. Hem bize hem halka güç verdi. Direniş örgütlüyor yani. Asıl amaç bu. Biz sadece bir vesile olmaya çalışıyoruz. Ben Güler Zere'yi çıktığında hastaneye kaldırılmıştı. Ben hastaneye kadar gittim ve onunla pencereden konuştum. Bizi görünce müthiş bir sevince oldu e, ve e, çıktıktan sonra da ben onu gezdirdim, deniz kenarına götürdüm ve orada e, hapishanedeki e, tutsaklarla e, telefonla da görüştürdüm. E, bunlardan biri de Ümit İlter'di. Onunla da, onunla da görüştürdüm telefonda ve e, hem kendi çok mutlu oldu hem tutsaklarımız çok mutlu oldu bu şeylerde. Direniş insanı büyütüyor. Budur bu söz söyleyeceğim. Direnişi örgütlüyor ve büyütüyor.
Evet sevgili H B T V izleyicileri, programımızın sonuna geldik. Bugün konuklarımızla hasta tutsak Ali Osman Köse'nin durumunu ve A K P faşizminin hasta tutsaklara yönelik sessiz imha politikasını konuştuk. Ve şunu söyledik, bu politikayı boşa çıkarmanın, hasta tutsakları hapishanelerde katletme politikasını bozmanın tek yolu birlikte ve daha güçlü mücadele etmektir dedik. Bunu Güler Zere örneğinden, Yasemin Karadağ örneğinden ve daha birçok örnekten biliyoruz. Onları zulmün elinden çekip almanın, onları özgürlüklerine ve sağlıklarına kavuşturmanın tek yolu birlikte ve daha güçlü mücadele etmektir. Bugün Ali Osman Köse için de geçerli bu. Ali Osman Köse'nin özgürlüğünü ve sağlığını kazanmanın, yaşam hakkını savunmanın tek yolu birlikte ve daha güçlü mücadele etmektir. İnanırsak, bir olursak yapabiliriz. Önümüzde Güler Zere örneği var, Yasemin Karadağ örneği var ve daha birçok örnek var. Bunun için herkesin yapabileceği bir şeyler mutlaka vardır. Ve bunların toplamı bize Ali Osman Köse'nin özgürlüğünü ve sağlığını kazandıracak. Buna inanıyoruz. Bu inançla hepinizi Ali Osman Köse'nin sağlığına ve özgürlüğüne kavuşması için mücadeleye çağırıyoruz. Ali Osman Köse'ye özgürlük istiyoruz, adalet istiyoruz.
Konuklarımıza ve izleyicilerimize tekrar teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.